Piranha Games'lerden herkese tekrar merhaba. Happy Wheels dördüncü bölüme hoş geldiniz. Bu arada e, bu bölüm biraz kısa sürebilir, kusura bakmayın. Bir önceki videoyu lütfen lütfen izleyin. Kill Justin Bieber tabii ki. Her zaman. Oo, of, oh, oh yeah. Bu bana yeter gençler. Evet, bu videonun sonuna geldik falan. <laughs> Şu an trollendiğinizi hissedebiliyorum bak. Ve Süleymano. Bu ne lan? Minecraft. Uf. Aa, çocuk öldü. Çocuk. Aa. Uf. Aa, bağırma. Ey. Uy. Ne oluyor lan? Allah. Restart, restart, restart. Evet. Kill Justin Bieber. Allah. E, lan yürü. Çocuk uç. Çocuk. Get inside now. Sad face. Aa, bitmedi za. The crash. Bir dakika, niye kaydım ben şu an? <laughs> Tamam. Süleyman o. Oha, ne oluyor lan? Yeah. Uy, çocuk uç. Allah. Uy. <laughs> Kaç dakika oldu acaba? Çünkü çok seri ilerlemeye çalışıyorum. <clears throat> Çünkü üç gündür video yüklemiyorum. Umut şu an Minecraft çekiyor ve çok mutluyum. Neden acaba? Bidi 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 bidi. Come on. Hayır, lütfen aynı şeyi yapma. İnternetim lütfen gitmesin. Lütfen. Açılınca ben tekrar başlatacağım. Ha ha, başlamadı za. Epic Glass Break, her neyse. Devam. Uh. Justin Bieber. Abi bir dakika, yanlış tuşlarla oynuyorum lan. Uf. Meh. Ne meh. Arkadaşlar bunları böyle kıracaksınız. Dur, yanlış oldu. Allah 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 Allah. Uf. Aa bak, kaskın düştü. Kes sesini. Oğlum gidiyoruz. Allah. Uf. Aa baba. Baba ne yapıyorsun? Gidiyorum oğlum, ne yapacağım? Uy. Baba. Hadi baba. Uy. Baba. Baba kafama taş girdi. Minecraft Steve mi? Ne alaka lan? Uy. Uy.
Baba kolun koptu baba. Fuck you baba. Yeah. La. Şansıma bu geldi, bunu oynayacağım. Trolololololololo. Oh. Trolololo. Come on, restart please. Tro Uy. Her neyse çıkalım. Trololololololololo. Oh. Tabii ki Sword Drop oynamadan bitirmem. Z. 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 Abi. Oh. Oh, böyle yapmamı istemiyorsun herhalde. Damn it. Tekrar. Z. Z. Oh. Yok böyle mallık. Restart. Restart. Z. O oha. Restart. Restart. Z. Abi. Hi. Abi. Restart. Restart. Z. Ha tutun. Ay. Oy. Her neyse geçemeyeceğim. Ve tabii ki tabii ki trip bunu yapmadan olmaz. Ninja kick mi? Sen kime kick atıyorsun lan? Sokarım öyle bir tarafına. <gasps> Fuck yeah. Kendimi öldürebiliyorum. Ninja kick. Ho! Oda! Uy, ablam. Uf. Time a dance. Sen şimdi ye bunu. Bu niye?